Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün Turhal'ımızdayız. Armada Life'dayız. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Yaptığımız çalışmalar doğrultusunda öncelikle bir güzergahımızı belirledik. Bu kombi hattımız. Evet, tam imlecin olduğu yerde bu şekilde kaçağımızın yeri mutfağa giden, eviye giden hatta. Şimdi burayı açacağız. Tam burada. Bu şekilde kaçağımızı inşallah orada çıkıp bakacağız. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Müşterimiz fayansın sağlam çıkmasını istiyor. Maalesef bu köşeyi lokal olarak açamayacağız. Komple sökmeye çalışacağız. İnşallah başarırız. Evet değerli dostlar, belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Normalde graniti çıkarmak istiyorduk ama çıkaramadık. Bayağı güzel yapışmış. Kaçağımızın yeri tam şu T'nin altında. Evet, bu şekilde müşterinize geçmiş olsun.